Bu arada Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Kobani soruşturmasında HDP'li 9 milletvekili hakkında fezleke hazırladı. İşte dokunulmazlıklarının kaldırılması istenen o isimler.
7 ilde operasyonun düğmesine aynı anda basılmıştı. 108 sanıklı davada HDP'li 9 milletvekili hakkında fezleke hazırlandı. Kobani soruşturması kapsamında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı o 9 vekilin dokunulmazlıklarının kaldırılmasını istedi. 6-8 Ekim olaylarında 35 şehirde 37 kişi hayatını kaybetmişti. HDP'li Pervin Buldan, Fatma Kurtulan, Garo Paylan, Hüda Kaya, Meral Danış Beştaş, Hakkı Saruhan Oluç, Serpil Kemalbay, Sezai Temelli ve Pero Dündar Kobani olaylarından azmettirici sıfatıyla sorumlu tutuluyor. Haklarında hazırlanan fezlekeler Adalet Bakanlığı'na gönderildi. Bakanlıktan meclise gelecek fezlekeler ilgili komisyonda ele alındıktan sonra genel kurulda görüşülecek. Dokunulmazlıkları kaldırılırsa HDP'li 9 vekil için adli süreç başlayacak. Yargıtay HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'na da terör propagandası yapma suçundan verilen 2 yıl 6 aylık hapis cezasını da onadı. Kesin hüküm kararı genel kurulda okunursa Gergerlioğlu'nun da milletvekilliği düşecek.